Merhaba efendim, hepiniz hoş geldiniz. Şu an etkinlik alanına atlamış bulunmaktayız. Hızlı bir şekilde silah bulamazsam muhtemelen mefta olacağım. Lan silah silah. Hayda, şu ne UMP? Yukarıda var. Atladı mı lan o? Hadi lan. Hadi kanka gel. Gel bana. O yandan geliyor. Bir tane buradan geldi sanki. Aha. Bu kim lan? Hadi bakayım. Kardeşlerim. Kardeşim helikopter. Biri geliyor. Nerede lan bu? Aha. Oo. Kankam. Hayırdır ya? Oğlum sen hayırdır, neyin gazına geldin be birader? Neyin gazına geldin be? Oğlum 16 tane UMP mermisi olmaz. Bir tık daha mermi bulmam lazım. Evet arkadaşlar, bölgede şu an 6 kişi kaldı. Bizim olduğumuz tarafı temizledik. Akarı yok, kokarı yok. Abi şunu ben alayım. Aa geliyor. Soldan gelecek. Gel gel. Geliyor. Oo, ikiler birader. Dur dur dur. Bunlara değişik bir şey yapalım. Hayır hayır, arkamda da var. Yapma be. <laughs> Oğlum adamlar 4 kişi basmaya gelmişler ya. Alanda da 4 kişi kalmışlar yani. Tam gerçi bakamadım ama kaç kişi kaldıklarını. O bir tane kilim geldi. Temiz. Tamam abi, bu taraftan devam ederiz. Hemen şuraya lootlayıp şu kale tarafına doğru gideceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz oraya aha gemi de gelmek üzere. Lan direkt mi oynasam acaba, ne yapsam? Dur şu ikinci silahı da alayım abi. Lan silah var sandım burada bir an.
Hadi kardeşim bir tane silah verin bana. AK olur olur. AK olur. Arkadaşlar şu gemi eğer bir önceki durakta drop loot atarsa eğer bu tarafta atmıyor. Umarım diğer tarafta değil de bu tarafta atar. Hemen bakalım belli olur. Yok lan bunlar bir tık arkada. Aa 4x alırım abi. Adam yanda. Lan yukarıda mı acaba? Hadi. Lan duvar arkasında mı? Nerede bu? Ha şurada. Tamam. Kankam öldün galiba. Aha geri kaçıyor. Güzel, o taraftan bir tık uzaklaştık. Aha. Yapma be. Kaçırdık adamı. Bu muydu acaba? Kanka tam üstte galiba ya. Allah Allah. Ne oldu lan buna? Arkadan mı atladı acaba? Kardeşim. Her kuşun eti yenmez ya. Şöyle yapalım. Şunu şuna takalım. Hop. Sesi aldım ya bu tarafta. Dur abi şu yukarı çıkacağım, direkt oradan bakacağım. Abi buradaki merdivenleri de sürekli. Hadi be. Lan çok şanssızız ya. Tek adama denk gelseydik çok güzel olacaktı da. Hop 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 hop. Şurada var altta. Hadi bakayım. Yukarıda var. Oo, fight kes. Lan oğlum sen nereden geldin? Abi her yerde ayak izi ya. Lan kill de gitti var ya. Kaptığımız kill de gitti ha. Vallahi kaptığımız kill de gitti. Neyse arkadaşlar, win alırsak eğer artı bir puan yazarsınız bana. Yazmazsanız da canınız sağ olsun be. M4 mü? Alırız.
Ya arkadaşlar geçen elden dedim ki AUG'la AK bulmuştum. AUG'la oynayayım maçı dedim, bitireyim. İşte AUG'un sekmesi, hasarı biraz daha sanki bana göre güçlü gibi geldi diye bir konuşma yapmıştım. Fakat öldük. <laughs> O yüzden video yalan oldu. Bu maç eğer win gelirse şu ikiliyi bırakmamayı düşünüyorum. Şu ikiliyle win alacağız inşallah. Bakalım yani. Hayırlısıyla win almaya çalışacağız. Aracımız da var. Araçla direkt abi gidelim. Çok fazla zaman kaybetmeden. Şöyle killleri toplamaya çalışalım. Bot. Kardeşim loot'a ihtiyacım var. Kardeşim bana bir mermi, bir şeyler bir şeyler verirsen çok sevinirim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Hemen yolumuza devam edelim. Yok ya, bu tarafa gitmeyeceğim. Bu tarafta çok adam olmaz gibi geliyor. Şu taraftan, sol taraftan mid tarafına doğru oynayalım. Bakalım oralarda adam vardır diye düşünüyorum. Ya bu mod olmadan var ya gerçekten şu kaldırma alanında bu taraflarda mesela mid tarafında falan dolu adam olurdu ya. Oğlum adamlar artık buralara uğramıyor bile. Oğlum girsene. Abi kaskım yeleğim bir ya. Şuradan aynen kask. Hadi lan bir kask 2 ver. Oy neler verdin neler. Güzel. Abi silahlarımı değiştirmeyeceğim. Bu şekilde devam edeceğim. O ne? Ayak sesi. Aa, adamlar gelmeye başlıyor. Abi şuradan hemen drop'umuzu alalım. Şu arkadan kimse gelmezse eğer. Aa, buraya atmayacak galiba. Hadi be. Atmayacak mısın gerçekten? Nerede var? Şu dağ tarafından sıkanlar var. Abi şuradaki alanda da var adam ya. Şu kale tarafında da var. Sanki oradan silah sesi geldi gibi oldu ama tam emin değilim. Şu üst taraflarda kesin var. Hop, burada var adam. Tek olmayabilir abi bu arada. Abi %500 bu adam tek değil ya. O arkadaşlar sağ tarafı drop atmış. Drop'a bakar mıyız ya? Ne diyorsunuz? Bakarız tabii ki de. Aa evet evet adamlar var orada. Biraz açıktan koşacağım. Şu sağ taraftan oynayacağım direkt.
Abi gizli gizli sokulacağız. <laughs> Gerek kalmadı. Oğlum çok açıkta vurduk adamı ya. Çok sıkıntı. O ne? Arkadan bir şey duydum. Allah Allah. Sanki böyle çok inceden bir araç sesi geldi gibi geldi ama. Oğlum bak birilerini vuruyorum. Silah ne var kanka? Ne çektin? Oğlum bir dakika ya. Drop'tan ne çıktı? MK mı? Yok kardeşim kalsın. MK istemiyorum. Alana doğru yol alalım. Topuk yapalım. Sol arkamdan sıkanlar oldu. Yok abi gelen giden yok. Ya tahminimce şu taraftan adamlar gelecek ama. Oğlum oyunda 17 kişi kaldı şu an. Arkamdan gelen tayfa ne olacak bilmiyorum. Bir arkalanacakmış gibi bir his de var içimde. Çünkü arkadaşlar orada drop'a bakarken o ne? Aha iniyor. Oğlum o nasıl bir hareket? Niye durdu ki bu burada arkadaşlar? Allah Allah. Kafası karıştı galiba. Oy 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 oy. Topla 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 topla, güzel. Lazerim var mı kardeşim? Yok. Kompansatör alalım. Şunu atalım. Hadi bakalım gidelim. Kardeşim halı ayağımıza geldi ya. <laughs> Hayır adam niye orada durdu ki? Bana mı bakıyordu? Etrafa mı bakıyordu? Tam anlayamadım ama. Oo. Dur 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 dur. Dur dur dur. Şunları arkalamamız lazım abi. Umarım görmemişlerdir. Aha gidiyorlar. Görmediler lan. Dur ben bunları arkalarım şimdi. Önümdeler. Eyvah arkadaşı gelecek. Bas bas bas. Geliyor.
Yapma be. Yapma be. Ulan var ya, kurtaramadık. Evet arkadaşlar, sağlık çantası dönmeye çalıştık. Kurtaramadık maalesef. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Yorum da yapalım. Abone de olalım. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.